Baktıkça beni göreceksin bu aynada. Sırrı bu.
Sen miydin Pargalı?
Hünkârım, malum hadiseyi şimdi öğrendim. Sıkıntınızın sebebini anladım. Çok haklısınız vaziyet karşısında. Şahsen ihtimal vermek istemiyorum.
Ben istiyor muyum Pargalı? Bu kararı almak için çok düşündüm. Lakin bir çare bulamadım. HAREMİME, AŞKIMA KATİL yaftası vurmak kolay mı sanıyorsun? Layığı infaz. Evlatlarımın anası Hürrem. Elim bu kadarına vardı.
Sizi bu ıstıraptan kurtarmak için elimden ne gelirse yapacağım hünkârım. Söz veriyorum.